Hicri senenin 12. ve son ayı olma özelliği taşıyan, aynı zamanda hac ve kurban ayı olan Zilhicce ayına Allah'ın izniyle girmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle Rabbimizden bu mübarek ayı ve mübarek günleri razı olduğu, sevdiği, kendi rızasına uygun bir şekilde ihya etmeyi ve yaşamayı bize nasip etmesini temenni ediyorum. Zilhicce ayının özellikle de ilk 10 gününün Allah Azze ve Celle katında fazileti, derecesi oldukça yüksektir. Sahabeden Cabir bin Abdullah radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etti. Dünya günlerinin en faziletlisi Zilhicce'nin ilk 10 günüdür. Yine ashabın büyüklerinden Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, o da Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam'dan şu nakli rivayet ediyor. Allah Resulü buyurdu ki kendisinde salih amel işlenen, hayırlı ameller yapılan günlerin Allah katında, Allah indinde en sevimlisi bu günlerdir. Yani Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılanlardır. Bunun üzerine ashab, ya Resulallah, Allah yolunda yapılan cihat da mı o günlerde yapılan ameller kadar sevimli değildir diye sordular. Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatu vesselam, evet, Allah yolunda yapılan cihat da ancak canı ve malıyla fi sebilillah Allah yolunda cihada çıkıp sonra bunlardan hiçbir şeyle geri dönmeyen hariç. Yani Allah yolunda cihada çıkıp şehit olarak ölen hariç. Erhamer Rahimin olan, bizi çok seven ve gerçekten kendi rızasını, cennetini kazanmamızı çok arzulayan ve bu sebeple bize rasuller ve kitaplar gönderen Allah Subhanehu ve Teala aynı zamanda lütfunun, merhametinin ve kereminin bir gereği ve bir hikmeti olarak affımız için, bağışlanmamız için, kendi rızasını kazanmamız için de bize önemli fırsatlar ve değerler olarak böyle günleri sunuyor. Sonsuz hamd ve şükürleri ediyoruz Rabbimize. Bu yüzden kıymetli Müslümanlar, bu mübarek günleri de elimizden geldiğince ihya etmeye, Rabbimizi razı etmeye, hayırlı amellerle geçirmeye çalışmamız lazım. Bu vesileyle Zilhicce ayında yapılacak bazı amellerden söz edebiliriz inşallah. Özellikle Zilhicce ayının bayrama kadar olan ilk 9 gününde oruç tutmaya gayret etmemiz lazım. Bugünlerde oruç tutamayanların da en azından Arefe gününü oruçlu geçirmeye çalışmaları hayırlı olacaktır. Zira Ebu Katade'den gelen bir rivayette Allah Resulü aleyhisselam Arefe gününün geçmiş ve gelecek senenin günahlarına kefaret olduğunu buyurmuştur. Elbette ki hiçbir Müslüman böylesine büyük bir fırsatı kaçırmak istemez. Bunun dışında kurban kesecek olanların, kurban kesmeyi düşünenlerin kurbanlarını kesene kadar vücudundan kıl almamaları, herhangi bir kılı kesmemeleri ve tırnaklarını kesmemelerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tavsiye ediyor. Sıkıntı yaşamamak için Zilhicce ayına girmeden evvel Kişinin ihtiyaç duyduğu vücut temizliğini ve vücut bakımını yapması lazım gelir ki hazırlıklı bir şekilde Zilhicce ayına girebilsin ve Zilhicce ayının ilk 9 gününde herhangi bir temizliğe ihtiyaç duymasın. Bununla ilgili Müslim'de, Nesai'de, İbn Mace'de ve diğer bazı kaynaklarda geçen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü şu şekilde: herhangi birinizin keseceği kurbanlık hayvanı varken Zilhicce ayının hilali görülürse artık o kimse kurbanını kesene kadar vücudundaki kıllardan, tırnaklarından ve saçından hiçbir şey almasın. Bu arada bu bayramda da inşallah teşrik tekbirlerini unutmayalım. Arefe günü sabah namazından bayramın dördüncü yani son gününün ikindi namazının sonuna kadar teşrik tekbirlerini getirelim inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh ve Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bu 10 gün içinde çarşıya pazara çıkarlardı, yüksek sesle tekbir getirirlerdi ve onları işiten müminler, onları işiten insanlar da onlarla birlikte yüksek sesle tekbir getirirlerdi. Allahu Ekber. Evet, teşrik tekbirinin nasıl olduğunu yeri gelmişken hatırlatalım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Teşrik tekbirlerimizi bayram boyunca özellikle her namazdan sonra, her farz namazdan sonra ve bunun dışında da fırsat buldukça otururken, uzanırken, tefekkür ederken zikredelim. İmam Buhari'de geçen bir hadise göre Abdullah İbni Ömer o günlerde, yani teşrik günlerinde namazların arkasında, oturduğu yerde, çadırında, yatağın üzerinde yürürken devamlı tekbir getirirdi. Alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle bize dinini hakkıyla anlamayı ve anladığı hakla amel etmeyi, peygamberlerini ve onların güzide ashabını hakkıyla örnek almayı nasip etsin. Bu vesileyle Allah Subhanehu ve Teala kendi dininin, kendi adaletinin, kendi şeriatının yeryüzünde hakim olduğu, Allah'ın eksiksiz adaletini ve tertemiz şeriatını tatbik eden, yeryüzünde tesis eden bir İslam devletinin, bir hilafetinin kurulmasını en yakın zamanda bizlere, bütün Müslümanlara nasip etsin diyorum. Ve Rabbimiz bu kurban bayramını günahlarımızın mağfiretine, affımıza ve yeryüzünde gerçek anlamda bir İslam devletinin kurulmasına, zulüm ve esaret altındaki bütün Müslümanların kurtuluşuna vesile kılmasını temenni ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Vel ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.